Bu oyunu ben kazanacağım.
O kadar emin olma.
Hoca nerede kaldı Allah aşkına?
Akıllı olun. Baş belası hocanız geldi.
Bugün sizlerle Vampir Köylü oyunu oynayacağız. Çok dikkat etmeniz gerek, eğer vampir olduğunuz ortaya çıkarsa kaybedeceksiniz.
Ben kazanacağım haha.
Kendime güvenmediğim için gülüp geçiyorum.
Sizce kim vampir? Oylamanızı yapın bakalım.
Ehehehe Lisa. Lisa.
Lisa sen misin?
Hayır hayır ben değilim, iftiracılar sizi.
Ben de Lisa diyorum.
Ünlü senden beklemezdim.
Evet, çoğunluk Lisa diyor. Jisoo ve Roselisa'nın vampir olmasından şüphelendiği için Lisa elendi, çünkü Lisa vampirdi.
Siz birlik olup beni elendirmeye çalıştırdınız.
Hayır tabii ki de.
Yes be Lisa elendi.
Lisa elendi, Lisa elendi.
Ne çok mutlu olmuşlar.
İkinci roundumuza başlıyoruz.
İnşallah vampir olurum.
Jennie vampir. Jennie vampir.
Bence de Jennie.
Benim vampir olduğumu düşünüyorlar, tabii yanılıyorlar. Hemen vampir dediler bana ama ben köylüydüm.
Bence Jisoo vampir çünkü herkese iftira atıyor.
Hayır ben değilim.
Böyle devam edersiniz asla bulamazsınız, benden söylemesi.
Jennie ve ben olmadığıma göre.
Ben olsaydım ikinizden birinin gözyaşına bakmadan elerdim.
Eleseydin o zaman.
Ben değilim, anlayın artık.
Şimdi tablo durumuna bakacağız. Kağıdınıza kimin vampir olduğunu yazın ve neden.
Rose çünkü çünküsü yok.
Ben de bari öylesine hocayı yazayım ehehe.
Jennie çünkü bizi kandırmaya çalışıyor.
Kesin Jisoo çünkü iftira atıyor. Al bakayım.
Vampir olan kişi.